Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Doors oynayacağız. Kuzenlerim ve kardeşimle beraber. O zaman hemen başlayalım. 3 kişiliklerden bir tanesine girelim.
Bu kim?
Bilmiyorum ki. Aa, ben dışarıdayım.
Bu kısa saçlı kim?
Başlıyoruz, yükleniyor şu an.
Evet. Ne yükleniyor? Roblox mu? Yeniden mi yükleyeceğiz?
Loading.
Dur ben sana bakayım.
Bir de kuzenimin de kanalı var. Onu sabite koyacağım kanalının linkini.
Yine ben kapıyı açacağım.
Sen neden beyazsın?
Olabilirim. Bir de birinci.
Bazı odalar karanlık olabilir ama bende karanlık çok yüklenmediği için sonradan aydınlanıyor.
Bende de olabilir mi? Öyle oldu.
Aha, para.
Zeynep ilk kez para toplamış.
Evet.
<laughs>
Ben o zaman da 200 milyar param.
Önümü görmüyorum. Geçin yolun.
İhsan'ın içine girdi.
Bir de fake kapı çıkmamış.
Evet, 600.
Burada fake bir kapı olur mu?
Sen nereden biliyorsun?
Üç, ikinci kapı kayboldu.
Bilirim ben.
Bu arada aranızda en iyi oynayan benim.
Tamam.
20 ölümüm var.
Ben kaç?
Tamam pro abi.
Ben Pro Appi.
<laughs> İhsan şu an Zeynep'i taklit etmeye çalışıyor ama.
Aa, ben yanlışlıkla göz aldım.
Ay ay, göz göz. Ay, aşağı bakın.
Hadi Kesin yaptım. Nereden buldum?
Tamam abi.
Göz göz. Gitti mi?
Gitti.
Yallah habibi söyleyeyim.
<laughs>
Canım çok az. Ve yalvarırım bir tane can.
Çok mu az?
Evet.
Ben sana ne diyorum? Bakma diyorum, bu geliyor. Dik dik bakıyor.
Ben görmedim ki.
Aa, dur dur.
Pıs deyince üzerine bakın.
Ay gitti.
Hop yakalıyordu.
Ana ana, neredesin? Anne.
Bak sen ne yapıyor? Ya neredesiniz?
<laughs> İhsan.
<laughs> İnsan sen kendin kayboldun.
Ha orada.
<laughs>
Ha, buldum anahtarı, gelin. Ekranı bir döndürebilsem.
Dur nere?
Zeynep bizimle sohbete başladı.
Aynen.
Önümü niye görmüyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Ama bu...
Işıklar yanıp söndü mü?
Hayır.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ben.
Söyleme.
O fake kapı.
Valla bana
Fake kapı mı?
Aha şuradaki fake kapı.
pis demiyor ama
Niye düştün lan?
bana pis demiyorlar.
Düştü dur. Güçlü dur. Düşmeyeceksin bir daha.
Ay göz göz eğildi.
Ha.
Aşağı bak.
Geçti.
Ha tamam bitti.
Yallah.
Lan neredesiniz?
Aşağıya bakmaktan görmüyorsun herhalde.
<laughs> 15. Ya
Ee.
anahtarlı oda mı bu arada?
Yo. Aha.
Lan ne oldu?
Arkadaşlar öldük. Bir şey söyleyeyim.
Tamam öldük. Arkadaşlar şimdi burada donduralım. Biz yeniden server'a girip gelelim.
Enes gelecek.
Evet arkadaşlar yeniden geldik ve başladık. Bu sefer ben alayım istedim.
Hayır ben de alacağım.
Basar mısın ya? Lan açmışım.
E.
<laughs> Ya. <clears throat> 2.
Ben de soruyorum. Daha bitiye kadar ben bitiye kadar nasıl
Evet, fake kapılar var. Çakmak buldum.
Vallahi.
Sizde çakmak var mı? Bende var.
Bizde yok. Bu kısa saçlı kızın dibinden geziyor adam var.
Hı.
Şu kısa.
O benim haberin var mı?
O zaman neden geldin? Neden dibime geliyorsun?
Sen benim dibime giriyorsun.
Hayır.
Hı hı.
Sen benim dibime.
Şu an 8. kapıdayız ve 9.
Ya
50. kapıya kadar hiç kimse ölmeden gelebiliriz bence.
Aynen geliriz.
neden ayakkabılarım beyaz? Neden senin saçların çok çok kısa?
İhsan artık susabilir misin?
Senin sorman için. Aha. Işıklar yandı.
Düştük.
Yanıp söndü mü?
İyi.
Görmedin mi?
Yok.
Aynaya niye bakıyorsun? Öyle mi?
Aynen aynen aynen.
Yakışıklılığıma bakıyorum.
<laughs> Tabloyu söküp götürüyor.
Evet. Daha oyunu bilmiyor ya.
Niye? Evet bilmiyorum.
Ya şunu söksenize.
E.
Hı, tamam oldu.
Bu burada.
Evet.
Zeynep şu an hiçbir şey yapmıyor. Sadece bizi izliyor. Ne yapıyor?
<laughs> Evet.
Ne yapıyor bunlar acaba? Çakmam var. Hayırdır.
Çok iyi.
Geliyor.
Ya.
Bu arada gelse de beni öldüremez.
<laughs>
Evet, bu odada bizi öldüremiyor odaya girince sak.
Ha, anahtarı buldum.
Aferin sana.
Aferin bana.
Evet, daha yeni anahtar bulan Zeynep.
Sen de bulamadın.
Buldum buldum. Ben birinci kapıda buldum değil mi?
Işıklar yanıp mı söndü?
Hayır. Ya bu, takip et.
Söndü.
Ya ödüm boku.
Tam burada beni yakalayamaz. Buraya gelin. Buraya gel Zeynep.
Ben gelemem.
Niye?
Çünkü dolaptayım.
Buraya gel Zeynep. Bak. Yakalayamadı. Şalterli oda mı? Ha, evet. Gel Zeynep.
Ya neredesiniz?
Ya sen orada kalıysan olduğun yerde kal.
Ben şu an... Ya.
Ya pıs deyince bakın ya.
Ya yemin ederim pıs demedi.
Yemin etme. Zeynep etrafına bak. Ya noob'larla oynuyoruz ya.
Evet. <laughs>
Etrafına bak diyorum.
Ya ne?
Açtım
Bir
Ya bekle
kapıyı.
dakika, neredesin?
dediniz.
Gelin, açtım kapıyı.
Lan neredesin?
Siz kaçıncı kapıdasınız?
Ben şu an önümü görmüyorum.
E tamam, geriye git abi. Ben buradayım.
Zeynep ışık yakıyorum. Tabii şeyim de bitiyor zaten. Gelsene. Mavi ışık. Ya tövbe tövbe. Pıs dedim, etrafına bak. Aferin. Gelin mavi ışığa. İhsan. Neredesin?
Arkanızdayım.
Tamam. Anam anam. Tamam neyse.
Aa, neredeyim? Nereye düştüm?
Ne? <laughs> Zeynep nereye düştü?
Çakmak bitti.
Evet benimki bitti.
Çakmak bulun.
Allah aşkına ışık yok, bir şey yok ya. Nasıl?
Ya niye ışık yok ya?
Biraz beklersek şey olur. Neydi işte anahtarın olduğu yer parlar. Oğlum lan ses vermedi ki.
Ben de gördüm.
Verdi. Ha, vermedi.
Yok vermedi. Biraz sesini açayım.
Valla pıslanca gıcık.
Lan ben kayboldum.
Tam ışık mı verdi şu an?
Yo. Aa, bir şey oldu.
Tam mavi ışık. Biraz bekleyeyim mavi ışık.
Sonra Elsa zaten orada saklanıyor.
Tam yandı sana.
Ne oldu?
Kimin canı niye gitti?
Ben ve de çok az canım var. Bir gıdım.
Sana bir canı kalmış.
Lan nerede bu anahtar? Pıs dedim etrafına bak. Aferin.
İnsan kalpten gidecek az sonra.
Evet.
Yavrum canavar.
Ölmek üzere.
Lan.
Kim niye yatağa girdi?
Ben elim çarptı. Lan!
Ha buldum. Anahtarı alamadım bir. Hadi gelin. Fake kapı var mı bu arada?
Var bence. Ya ben sesi kısacağım bu sefer de.
Yokmuş.
Ürkütücü. Kısıtlayıcı.
Gelin.
Dur yavaş.
Fake kapı var ya. Kaçıncı kapıdayız?
Bilmiyorum.
Bakalım.
Evet. 18 tamam. Oha lan.
Aha, hayır bu kapı.
Bu kapı.
19'a gireceğiz.
Hayır bu. Bu.
Tamam hadi gelin. Hadi yukarı çıkın. Gelin 20'deyiz. Işıklar yanıp sönüyor.
Girek mi?
Hayır yok bende. Öldüm. Vedalaşın.
Yanlışlıkla çıktım.
Tamam ben ölmedim.
Ay yanlışlıkla çıktım.
Ölmüşüm. Ölmüşüm.
Ah, kaldım ben.
Neyse Zeynep'i izleyelim biz de arkadaşlar.
Ben yalnız değilim biraz.
Zeynep de zaten ölecek.
Aynen ölürüm ben direkt.
Evet ölecek.
Ölene kadar izleyelim, bir şey olmaz.
Ben neredeyim şu anda?
Arkadaşlar bu
Ben sana info veririm.
bana göre en korkutucu, en kötü canavar.
Yo, en kötü bu değil.
Ben
Sen daha doğrusu...
Layan canavar.
Ha, pıslayan.
neredeyim şu an haberim bile yok.
Pıslayan kötü evet. Ben sana vereceğim. Dur bir dakika. Gel Zeynep, sağa dön tam.
Ben şu ezik Zeynep'i izliyorum.
Sağa dön. Tam ilerle.
Ben şu ezik Zeynep'i izliyorum.
Hayır oradan değil, arkanı dön. İlerle oradan evet. Tamam. Git. Kapı numarası kaç?
Yazmıyor.
Tamam neyse gel o zaman. Tamam geç. Oraya gitme. Ya neden girdin dolaba?
Ya elim çarptı.
Demek ki korkuyorsun.
Kapı kilitli.
Tamam şimdi anahtar ara Zeynep.
O yüzden ya.
Zeynep nereye gidiyorsun? Odada.
Anahtarı arıyor.
Tamam.
Odalara girsem bir şey olur mu?
Yo olmaz.
O zaman Zeynep'in hali.
Niye gösteriyorsun İhsan?
Patlarsa şimdi.
O zaman Zeynep'in
Orada Zeynep o çekmecede. En alt rafı aç.
Yusuf aman ağzını alayım.
<laughs>
En alt rafı aç. Orada ha al.
Arkadaşlar bu nasıl bir iş? Daha 30. bölüme bile giremedik. Ne diyoruz biz?
Ben en fazla arkadaşlar ben daha önce oynamıştım.
Bakın benim kanalıma da abone olun yani.
50'ye geldim. Zeynep kalpten gitti. Fake kapıyı seçti.
Ha, nasıl ya? Fake kapı değildi.
Aynen ben de göremedim.
Anahtar.
Dön arkanı, ilerle. Dümdüz. Zeynep kalpten gitti var ya.
Kalp krizi geçirdim.
Nerede kapı?
İyi de kapı olması gerek.
Arkanı dön bir. Ya Zeynep.
Ne?
Nereye gidiyorsun? İleri git.
La orada zaten.
Soluna dön.
Orada işte.
Oradaymış. Da nereden gideceğim işte?
Oradan.
Girsene oradan.
Ya delirmiş ya.
Orada işte. Ya sen delirmişsin İhsan. Oradan geç. Dur Zeynep, olduğun yerde dur. O orada.
Bilmiyorum ki.
Ya tamam Zeynep ileri git. Oraya gitme.
Oğlum oyundaki sorun yok.
Oraya gitme. Hayır sorun falan yoktur da. Şimdi odaya gir bir tane. Şuradaki önündeki arka, hayır arkanda. Ha, oradaki gir. Tamam ilerle. Anlamadım.
Anlamadım.
Ben çok bir şey anladım çünkü.
Ölmeye razısın.
Üf, öleceğim bana ne ya? Uğraşamam.
Ne yapıyorsun?
Hadi kapıyı aç.
Hayır açma.
Sakın. Geriye dön. Neyse ölecek ki.
Kapılara bak sen teker teker.
Bakıyorum.
Bak o. <clears throat>
Fake mı bu?
İhsan sen ses çıkarma.
Ben çıkartmadım.
Fake mı bu?
Hayır gir. İhsan ses çıkartma diyorum. Ha, gir oradan. Anahtar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. İlerle.
Işıklar yanıp mı söndü?
Hayır. Gir oraya. Burada kalsan da zaten canavar seni öldüremez geçse de.
Bir de yatağın altı falan var ama. Ne arayacağım ben burada?
Yo, bu odada seni canavar öldüremez bu arada, hiç canavar.
Ne yapacağım ben burada?
Anahtar bul. Heh, oradan. Orada çakmak olur. En üst rafta çakmak olur mutlaka.
İşte o dolaptaydı.
Bir üst dolabında. Hayır. En üstü açsana.
Biliyorum.
Tamam al onu. En üstü aç, en üstü aç, çakmak al.
23.
İşte yok.
O hayır, onun da üstü. Ben mi senin telefona geçip oynasam bilmiyorum ki.
Yok. <laughs> Çakmak yok ki.
Tövbe tövbe. Ya nasıl yok orada?
Işık aşağı yukarı çık Zeynep. Heh, çık. Ben sana oradan çakmak al dedim. İhsan ses yapma.
İyi de çakmak yoktu.
Tamam ilerle o zaman.
Lan önümü görmüyorum nasıl? Gel.
Heh, tamam geç orada. Gel. Şimdi buradan dolaba... Tam şuraya, hayır dolaba girme.
Çok da.
Bu kapıyı aç. İçine gir. Heh tamam burada bekle.
Niye?
Canavar gelip geçsin. Eğil. Canavar gelmiyor.
<laughs> O sırada sen
Neyse hadi çekmecelere bak. Timothy de o örümcek, bir şey olmaz. Ayağa kalkabilirsin bu arada. Tamam çekme. En üst raf diyorum Zeynep. Lockpick falan çıkabilir orada, vitamin.
Hani yok işte.
Ya sana seninkini getirsene telefonunu. Ha bu işte orada alsana. Ya çak, ha tamam. Şimdi gel. Git iler. İhsan yapma yeter. Eğil. Eğil.
İyi.
Tamam. Oradan geç camın altından, evet. Zeynep ilk defa buralara geldiği için arkadaşlar biraz oynayamıyor böyle çok iyi yani.
Evet, ilk defa geldim.
Çok bilmediği için.
Bu kim kapılarını?
Evet orayı da aç. Tamam dolaba gir. Dolaba gir. Canavarı ben gördüm. Çıkabilirsin. Heh. Gir oradan.
Buradan mı?
Evet. İlerle direkt. Arkanı dön. Heh, orada kapı. Hiç göz gördün mü Zeynep?
Heh, geldi.
Evet.
Dur bekle o zaman.
Ama çok arkada gördüm.
Hayır yani böyle. Neyse git.
Niye lan?
Heh, gelmiş.
Tamam şimdi şey dolaba.
Dolaba gir.
Zeynep çık.
Ha, şimdi.
Aha göz buldum.
Hayır hayır göz var, o yüzden girmene gerek yok artık.
Yani.
Göz olduğu için ilerlesene. İlerleyebilirsin.
Girmene gerek. Işıklar yandı sandım.
Hayır hayır göz olduğu için.
Ya gözler
Gözler kırpışıyor yani.
kırpmayın lan.
Niye öldün sen?
Ölmedim. Yaşıyorum.
Ne oldu ki az önce?
Kaçıncı kapıdaydın?
Az önce ne oldu?
Hatırlamıyorum. <laughs>
Baksana kapının numarasına.
Ya kapı yok ki.
Ha, glitch geldi sana. Elektrikli bir tane canavar mı üzerine atladı?
Evet.
Ha tamam, glitch işte o.
Neye yapayım? Ne yapayım?
Glitch.
34.
34'e gir. Zeynep <laughs> geçmiş olsun.
<laughs> Kalpten gideceğim az sonra.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle doors videoları istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. O zaman hepinize hoşça kalın.
Kanalıma abone olun.
Evet, abone olun.
Evet, abone olun. Bu arada Zeynep'in şeyini de
Kanal.
Kanalımı.
kanalını işte sabit.
Abone ol.
Evet, abone olmanız için sabite koyacağım. Bana abone olurken Zeynep'in kanalına da abone olabilirsiniz.